Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü projemiz XPLA. Evet arkadaşlar, XPLA now supported on Ledger diyor arkadaşlar. XPLA'nızı güvende tutmanız için Ledger'la XPLA anlaşma yapmış arkadaşlar. Ledger'ın ne olduğunu bilmiyorsanız gelin bakalım Ledger neymiş. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi blockchain related operations using Ledger with your XPLA tokens. Ledger dediğimiz şey arkadaşlar, böyle flash bellek gibi bir şey düşünebilirsiniz. Bunun içerisinde hiçbir şekilde hacklenme şansınız olmuyor arkadaşlar. Birçok insan, yani daha doğrusu örneğin Bitcoin'i fazla tutan, işte Ethereum'u fazla tutan vesaire insanlar bu tarz şeyler kullanıyorlar. Ledger da bunlardan birisi. Bu tarz güvenlik önlemleri alıyorlar. Burada hiçbir şekilde internet de gitse dünya üzerinde, en büyük hackerlar işte wallet'ları hacklemeye de kalksa bunun içindeki hiçbir varlığı hackleyemiyorlar arkadaşlar. XPLA da bunların arasına girmiş durumda şu anda Ledger'la yaptıkları anlaşmayla beraber arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine XPLA kendinden bahsetmiş burada ama ben Ledger'a daha çok yoğunlaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, 6 milyondan fazla satılmış bir wallet aslında. Bu da sizin küçük bir wallet'unuz oluyor. XPLA da bunlarla da anlaşmayı yaptı. XPLA'yı zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bu arada şunu da hatırlatayım. Mini Game Party Pocket Edition'da sezonsal etkinlikler var. Sezonsal ödüller var. Haberiniz olsun. XPLA ile alakalı konuşmak gerekirse boğa dönemine de yaklaştığımıza göre arkadaşlar, Bitcoin boğasına çıktı. Ama tam bir boğa dönemindeyiz diyemem. Zaten bu boğa dönemine yaklaştığımız zaman göreceksiniz neler yaşanacağını ama şurada paylaşmışlar mesela Ronin %715, işte Solana %528 gibi gibi artışları görüyoruz. Ki Ronin'i biz de yakaladık bir yerinden arkadaşlar. Nereden? Pixels oynarken. XPLA da bu serüvenin içerisine böyle arkadan arkadan gelip yavaş yavaş gelip arkadaşlar bir şeyler başaracak olan bir proje aslında baktığınızda. Gördüğünüz gibi Madworld diye de bir oyun çıkartıyorlar. Bunu da ben size göstermek isterim her şeyden önce. Şuradan bir Early Access kısmını da göstereyim Mad World'un size ki yeni bir oyun yapıyorlar bu XPLA Network'ünde arkadaşlar. Buraya mailinizi yazıyorsunuz. Hangi şehirde olduğunuz, hangi ülkede olduğunuzu yazıyorsunuz. Hangi platformdan oynayacağınızı yazıyorsunuz. Yani bende üçü de var. Ben üçünü etiketliyorum. Yaşınızı yazıyorsunuz burada. Burada EVM address for allow list spot diyoruz. Buradan hemen ben bu wallet'ımı yolluyorum arkadaşlar. Bir şey istiyor musun diyor. Şuraya hemen bir blurla abi. Tamam. Şuradan ben I'm not a robot diyorum. Buradan whitelist'e katılıyorum. Bu da arkadaşlar playmadworld.com Early Access kısmından sizler de erişebilirsiniz. Early Access'inizi alın arkadaşlar. Güzel bir proje olabilir. Çünkü Ubisoft'la anlaşma yaptılar. Biliyorsunuz ki işte Google Cloud'la anlaşma yaptılar. Şimdi Ledger'la anlaşma yaptılar. XPLA çok büyük bir şekilde geliyor arkadaşlar. Çok çok büyük bir şekilde geliyor. Yani Ubisoft'la anlaşma demek. Web3'te daha önce ben bunu görmedim ama sessiz sessiz geliyorlar. Gördüğünüz gibi hani böyle çok büyük bir hype de yaratmıyorlar. Sadece ufak ambassadorları var bizler gibi. Sadece bilgiler paylaşıyorlar bizlerle. Bilgilerini paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar XPLA'nın. Gelecekte daha da güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Mad World'a da katılmayı unutmayın. Bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi riski, kendi kararıdır diyorum. Görüşmek üzere.